Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Melon Parkur'da tüm sevlerimi gösteriyorum. Yani sevlerim demeyelim, modlarım. Neyse. Hadi videomuza geçelim. Yanımda sürpriz bir konuk var. Ali kardeşim, neyse. Adını bilmiyorum da ben şöyle diyeyim. Testere kafa. Dijital Sistem Bubble. Her şey, dijital sistem şey, inşaatlarını doğru söylüyorumdur. Bak var ya. Oh. Vay be bak. Jingle. Komedi maskem yine kırıldı. Jax. Arkadaşlar bence bunu kötü yapmışlar. Çok şişko.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Kaflo, soyutlendin mi sen? Sen soyutlendin mi? Kinger. Bak ben bunu çok beğendim. Çünkü bakın burada da kolları yok. Bazıları kol yapıyor böyle. Pomni. Pomni'yi seven var mı? Ben Pomni'yi açıkçası sevmiyorum.
Ben de.
Ragatha. Sen hiç dijital sirk izlemedin ki. Bu da şişko ya. Ben bunun şeyini de sevmiyorum.
Ben de seviyorum.
Sen bir sus. Zooble. Bence bu güzel ha. Sen bir sus dedik.
Tamam.
Bak. Agoti. Arkadaşlar abone olun. Fazla gittik. Anime Apple, Anime Con, Anime Melon, Anime Pumpkin. Apple Arms. Allah! Arkadaşlar bu Roblox'ta bir oyunu vardı. Ya şöyle koyalım direkt. Hatırlar mısınız? Eski Robloxçular bilir. Al. Hırsız. Bebek kaktüs. Bebek kon. Bebek kon. Bebek robot. Bebek tomato. Oduncu abi. Pembe tişört giymiş bir de. Banana. Çık banana. Çık banana. Çık banana. Çık banana. Bu ayakları tuğla mı? Hala anlayamadım ya. Bir Huntsman. I believe I Blue melon.
Builder melon. Bu arada bir şey diyeceğim lan. Neyse, onu sonra göstereyim neyse. Bu da melon. Bakın şimdi. Kek. Ama bunun eli yok. Bak bunun ayakları tuğla galiba. Değilmiş. Carnage. Venom 2. Aynı boyaydı sanıyordum lan ben, değilmiş. Gel lan buraya. Bu video vallahi. Şey, havuç. Çık. Banana. Çık. Banana. Havucun İngilizcesini bilen yazsın. Ben biliyorum valla. Ama söyle. Apple Arm'dan sonra Cubuca. Cubukims. Vur kanka arkadan. Şey, Turkuaz melon. Deadpool. Deadpool mu Wolverine mi? Yorumlara yazın. I believe I... Eşek. Grip melon. Ördek. Duolingo. Duolingo. Duolingo, Duolingo. Benziyor mı sanki sizce? Elite Crab. Bu bana bir yardım tanıdık geliyor ama. Çıkartamadım. Fat melon. Şişko melonsun lan sen, yürü git. Çık banana. Çık banana. Oğlum ne yaptın lan? Famela corn. Bu nasıl bir corn artık? Fexa. Yine hırsız. GSG 9. Green Goblin. Aga be Harry. Grimace Shake. Canavar. Bunun adını bilmiyorum valla. Luigi. Made Melon. Tövbe yarabbim, sen bir git. Mario. Melon Petri. Patrick mi yazıyor lan? Bak kardeş, imam olacak adammışsın ha. Mario da yapacağım. Monster Melon. Monster Corn. Monster Apple. Melon demişim. Monster Melon. Böyle Orange melon. Bir tane bilmiyorum bunu. Hırsız. Pink melon. Ananas. Şey, Mario'daki prenses. Ne koydum lan yanlış? Pumpkin 0001. Pumpkin Arms. Hiç koymuş lan bu. Purple melon. Bunu bilmiyorum. RF yazıyor. Flash'ın filminden büyük ihtimal. Red Melon. Red Hulk. Oğlum, Red Hulk'ı çok kötü yapmışlar ha. Değil mi? Robot Arm. Bu güzel. Face. Cell. Bunları var ya. Bir hikaye yapacaksam kullanırım. Squidward. Bedran abi. Aga. Nasıl bunu? Şöyle koyalım. İşte. Bunlardan birkaç tane görürsünüz. Çimpanzini bana galiba ayağı kırıldı. Oğlum, sen musun lan? Bu neydi bunun adı? Unuttum. Smurf Cat. Stick Melon. Strawberry. Çilek şey. Plants Zombies Zombies'teki zombiler adlarını bilmiyorum bunların. Thor. Thor. I believe I'm Tiger. Kaplan, kaplan, kaplan. Tralelo tralala. Bize bakan melon. Yine tralala tralala. Venom. VHY 1. Venom buna bir geçirecek şöyle. Yellow melon. Yippe. Yippe. Lan bu içinden geçiyor. Abomination, Abomination, Abomination. Aynı bunlar. Yine Plants vs Zombies'teki zombi. Bunu hatırlıyorum. Neydeydi? Birde miydi, ikide miydi? Bu bir şey hatır... Bak şey. Var ya, ben ilk oyuna başladığımda bunu patronları zannediyorum.
Başkan muz. Yine başkan muz ama kahverengi tişört bu sefer. Uzaylı. Başkan muz uzaylı şöyle bir. Ah. Astar zombi. Among Us. Among Us. Among Us. Aklıma göt sallayan Among Us geldi. Ama video kaç dakika olmuş? 9. Apple Buster. Alıyor neyse Apple Buster. Giderdi. Absolute. Bak onun birazcık daha güçlü hali. Şeyin. Hamburger kafa. Black Knight Fan. Blue Spirit Fan. Bobby. Box Zombie. Bu zombi ne neydi? Bubba. Adlarını inşallah doğru söylüyorum. Bu Junior. Adlarını doğru söylüyorum inşallah. Zombiler var yine. Kaç tane zombi modu açtıysam artık yine zombi zombi. Tövbe yarabbim. O burada da var. Hı. Bu arada Karton Cat güzelmiş lan. Hı. Elf. Bir Noel Baba modu açmamış. Ant-Man de bu nasıl Ant-Man? Kaptan Amerika, Kaptan Amerika. Doktor Doom, Doktor Doom. Mark etmiş, Mark etmiş. Quicksilver, Quicksilver. Ultron, Ultron. Wanda, Wanda. Wanda hatırlamıyorum. Bunu hatırlamıyorum. Bir sürü de almışım vallahi. Oğlum ben bunu beğendim ha. Açarken sevdim ben bunu. Çıkıp banana, çıkıp banana. Cornbuster vs bu. Hadi bakalım kim gelecek? Zombi ya var yine. Şu bitki ver zombilerden bıktım. Crafty Corn'da. Neydi ya bunun adı? Unuttum, unuttum. Crazy Day. Bu amca var ya. İkide arabasıyla konuşup duruyor. Sen zombiler. Domates. Kudül. Kudül. Yine zombi var burada.
Yine zombi. Yine şey. Deadpool 2 yazıyor. Deadpool 2. Wow. Oğlum ne ara kolun kırıldı? Sen ölüm mü? Ölün. Oğlum bu konuşmayı unut. Ölümsüz de, ölümsüz de değil aslında, kendini yeniliyor. Şey. Bilmiyorum adını. Deep. Zombi yine. Bıktım zombilerden. Yine mi? Tavşan. Yine zombi. Yine zombi. Bunun elektriklisi. Follow. Ölün ekibindekileri göstereyim mi? Göstermeyeyim, göstermeyeyim. Bunun ateşlisi var burada da. Bu ne bilmiyorum. Frontman. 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 Oğlum. Şu frontman'i kim yaptı? Çok kötü yapmış. Bak en iyisi bu ha. Buna biraz tabanca verdik lan. Yine zombi. Zombilerden bıktım. Bunlar. Tövbe yarabbim. Go. Yine zombi. Bundan Hoppy'ydi sanki. Hatırlamıyorum ben yarısının adını. Hulk. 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 Ama Hulk'ın iki elinden tutabilsem Hulk smash yapacağım. Mavi muz. Zombi. Bu ne bilmiyorum. Lan bebe zombi, bebe zombi. Bu şeyin sırtına biniyordu. Yine zombi var. Adını unuttum bunun. King Kong. King Kong bu benim dost. Sosisli adamlar. Bu da şapkalı. Bir şey değiş. Luigi. Yine mi? Mario. Mario. Maldigo. Melon Buster. Melon Buster vs Mario. Hadi bak. Melon Buster tek at. Bu ne bilmiyorum. Catnap. Zombi, zombi. Whee! Noir. Bu ne lan? Bu bana bir yerden tanıdık geliyor. Yine mi? Muz. Bunun adını da hatırlamıyorum. Bunları ben şey yapmıştım. Göreceksiniz sonra.
Bu ne bilmiyorum. Nara benziyor ha. Aa! Pumpkin Buster. Vs bu. Bu hiçbir işe yaramıyor. Ama bu... Oha lan! Bu kadar güçlü müydü bu? Bu ne bilmiyorum. Raptor var. Tövbe yarabbim, bir gösteremedik. Bu. Yine zombi. Red Hulk. Yine Red Hulk. Bak. Bak hatırlıyor musun? Bunun şeyin Black'i vardı. Black. Zombi. Ben bıktım, siz bir oyun bıkmadı. Çık bana. Çık bana. <laughs> Yeter lan, zombilerden bıktım. Vallahi bıktım. Adını söylemeden hızlıca geçeceğim. Yine hamburger, slime. Yine mi zombi? Squid Game Player'da gözleri yok bunun. Squid Game Guard niye bunu böyle bir şey yaptılarsa çok da kastırıyor. Stick zombi. Ben bunlardan bıktım. Vallahi koydum geçeceğim ya. Bu ne? Backrooms. Backrooms. Toby. Yorumlara en sevdiğin Spider-Man ne yazın? Andrew Garfield mı? Tobey mi? Tom Holland mı? Benim Tom Holland. Doma doma domates. Toy Melon. Tung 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 sahur. Squid Game VIP. Zombilerden kurtulduğum için şanslıyım. Bu ne bilmiyorum. Spider-Man. Apple Girl, Cactus Girl. İşte kız halleri bunların. Tövbe yarabbim. Alex. Minecraft filmine gittiniz mi? Ben gitmedim.
Ben de.
İnek. Dikkat et, arkanda creeper var. Boğulmuş zombi. Enderman. Ghast. Ghast'ı ben de verdim. Iron Golem. Steve. Steve arkana bak. Herobrine. Bunlar var. Kılıç mılıç.
Sen bir sus. Robot, cowboy. Adam blue şeyli işte, green. Bunlar hep aynı. Sadece tişörtleri değişik. Bunlar. Anne ağlıyor yazık. Ha, bu ağlıyormuş. Bu. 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 Bir de bu. Oğlum bu süper kahraman olmuştu. Baldi ama sinirli. Baldi ama sinirli değil. Ant-Man, Captain America, Hulk. Hulk. Olsun Hulk. Iron Man Mark 50 yazıyor mu? Iron Man Mark 85. Iron Man'in öldü sahne. Aga be Iron Man. Aga be Tony Stark. Iron Man Mark 80. Yine mi? Iron Spider. Moon Knight. Yine Moon Knight. Ant-Man'in şey hali. Hulk'ın şey hali. Hulk'lar. Kaç tane Hulk var lan? Eli kırılıyordu bunu hatırlıyorum. Kaptan Amerika'nın bu hali. Thanos Endgame. Thanos Endgame yine. Tövbe. Thanos Infinity var. Thanos Infinity var. Tony Stark'ın bu şeyi hali. Vision, Wanda Vision. Vision. Wanda. Scarlet Witch. White Vision, Ant-Man, Captain America, Hulk. Bunlar tekrar. Moon Knight, Moon Knight. Bunları geçeyim ben. Çünkü biliyoruz bunları, gördük. Bebek Apple, bebek melon, bebek şey, pumpkin, bacon, kız bacon, noob, purple, Roblox, Batman, Black Panther, Spider-Man, Captain America, Iron Man. Oğlum bak bunların içinde Batman ne yapıyor? Çık. Black Max, Seeker, Şimpanzini banini, şimpanzini banini, şimpanzini banini. Yuvarlak kafalı şey. Oyuncu 456. Bedirhan abi. Thanos. Gerçek olan sen değilsin bu arada. Kare kafalı, üçgen kafalı. Subay. Yine bunlardan. Çık. Cosplayer. Oyuncu yani. Flash. Spiderman. Toby ama bunlar simbiyot.
Son. Jason. Oha lan, videoya bak. Yarım saatlik video yapacağız herhalde. 25 dakika dururum Allah. Michael. Munson. Bunu bilmiyorum ha. Bazılarını bilmiyorum. Yanımda var. Pennywise. Yine Pennywise. Bu ne bilmiyorum. Bunu da. Bunları bilmiyorum. Çığlık. Bunu da bilmiyorum. Bunu biliyorum da adını hatırlamıyorum. Shadow. Bir de kılıçlı. Kılıcı. Spiderman. Spiderman. Alan Baker'a saygılar. Stickman Blue, Stickman Green, Stickman Purple, Orange King, Stickman Orange, Stickman Yellow. Seçilmiş kişiye bunu bilmiyorum. Bunun adını bilmiyorum. Ağzını açmış şeyler işte. Tralala tralla. Tövbe. Askerler. Bunların şey de var. Yine bir asker. Vietnam. Askerler yine hiç Vietnam falan şey bilmem yapmam. Yapmayacağım. Wolverine. Bunu bilmiyorum değil. Daha güzel bir çığlık var. 25 dakikada bitiririz artık. Emiros, Doktor Eggman, Eggman Soul, Exe, bilgisayar, Sonic. Snake bilmem ama bu ne? Knuckles Exe mi? Knuckles. Lan bilgisayar niye var? Bilgisayarları niye göstereceğim? İstiyorsam Lorde direkt koyuyor Mecha Sonic. Metal Knuckles, Metal Sonic. Bunun adını hatırlamıyorum. Tails, Miles, Needle Mouse. Vallahi bak bilgisayarları göstermeyecektim. Sonic Exe, Sonic Exe, Sonic, Eggman, Değişik Sonic, Super Sonic, Super Sonic, Tails Doll, Tails Exe. Electronic Apple, Boxy Bo, Bonnie Bunny, Kirikle Doll, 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 Huggy Wuggy, Simisi, tövbe estağfurullah. Mommy Long Legs, Better Robot, Might Cactus, tövbe yarabbim. Sprunkiler işte.
Bunlardan kasıyor.
Evet, çok kasıyor. Durdur oyunu. Oyunu durdurarak göstereceğim bunları. Black, Brud, Culuç. Oğlum. Brud. Curuçuk. Ben bunları neyse şöyle göstereyim bakın. Çünkü görüyorsunuz ne kadar kastığını.
Şarjımı alsam? Yok, çok da. Ya, çok kasıyor. Boxibo. Boxibo. Böyle bir şey değişik. Bu ne bilmiyorum. Değişik bir uzaylı robotu. Kurset Tomato. Bunları göstereyim işte. Didog yazıyor. Bunların canavar olmuş hali. Ghost. Bu ne bilmiyorum. Huggy Wuggy. Ya benim ekipten işte. Melgudo, Melondol, Catnap, Ne Watermelon, Piggy. Robotları bunların. Robot fare. Velvet Vox, Test Dummy, Watermelon, Wilmefton. Evet arkadaşlar, video bitti. Neyse, şunu da göstereyim. Burada da burayı da göstereyim. Video biter. Karnaç'ın şeyleri. Lazer kılıçları işte. Mjolnir. Bunu bilmiyorum. Karnaç'ın şeyi. Golden şey. Allosaurus Kurolilo. Deadpool katana. Deadpool pistol. Kazma. Starant. Şeyin işte Toby 2 yazıyor ama. Bir silahlar kaldı. Onları da vaktimiz var. Neyse. Evet arkadaşlar, video bitti. Evet arkadaşlar, video bitti. Bu bayağı uzun bir video oldu. Diğer videoda silahlardan buradan devam edeceğiz. Sonra şuraya geçeceğiz. Sonra da save'ler. Save'ler ne kadar var? Şöyle göstereyim. Neyse. Görüşürüz ve bay bay.